Hepinize günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine evlatlarla birlikteyiz. Bugün sabah sabah geldik. Bugün size güzel bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Kaç defa bugün dedim, bir dakika bile olmamıştır. Rahat 3 defa dedim. Mazur görün arkadaşlar, gerçekten sabahın <laughs> ilk saatleri diyebilirim. Şimdi benim de tedirginliğim şu. Yeni gelen rotlarla ben henüz tanışmadım. Bunlar salık mı bu arada?
Yok yok, kapalı kafeste.
Ha, ben salık zannettim. Tayfun'a sormayı unuttum da. Ben de onlardan biraz tedirgin oluyordum. Hani şey yapmasınlar, bir şey yaparlar mı falan diye. Çünkü tanışmadığımızda ben biraz tedirgin oldum. Şu İzoş'umuzu bir gösterelim. İzoş Hanım. İzoş Hanım her akşam evde. İyi alıştın. Bu arada eve konuk olarak kimi alalım dedim. Yani çok sağ olun. Yoğunluk Hades vardı. Ya Hades'i çok almak isterim ama Hades çok büyük bir köpek. Evin içinde biraz rahatsız edebilir. Olmaz yani. Böyle daha küçük çaplı bir şey olabilir. Ama Marla da gerçi büyük de Marla olabilir. Marla biraz sakin, çok hareketli değil. O nedenle Marla'yı bir düşünüyorum. Şöyle bir yavaş gidelim. Apollo gel buraya çabuk. Çabuk gel. Neredesin sen? Hoş değil. Şunun paytak paytak yürüyüşüne bir bakın. Gel Apollo. Gel seni göstereceğim. <laughs> Allah kimi sevelim kimi. Dur ama bir sakin. Apollo'm geldi ama nasıl yürümüyor? Böyle paytak paytak ya çok pırılı Tayfun. Vallahi onu biraz denize sokmak lazım.
Yok, onun tüyleri de kaba ya, o yüzden öyle yürüyor.
Tüyü de kaba da elleyince belli oluyor. Ay Tyson'ı unuttuk ya. Tyson neredesin sen anne? Kuşum nasıl güzel. Şuna bir bakın, bir bakın. Çok güzel bir çocuk bu. Çok yakışıklı, tatlış. Özlemiş mi annesini? Özlemiş mi? Ya şunu yakından bir alalım bakışları. Şuna bir bakışları. Gel gel gel. Bak dur çocuğum. Sen nasıl güzelsin böyle. Tyson'a odaklan. Tyson'ın kavgada kaldı aklı. Sen nasıl bakıyordun öyle? Sen çok mu özledin beni? Ha? Isırayım mı seni? Ha? Ben seni ısırayım mı? Ne yapalım? Bugün de rolleri değişelim yani. Biz ısıralım bunları. Bak Faysal yemeğini yememiş. Faysal'ım nerede bu?
Dur
Faysal'ı özledik. Faysal'ın yanına gidelim. Şimdi burada bir kısa ara verelim de. Faysal'ı ben bir bulayım. Önce Faysal'ın yanına gideceğim arkadaşlar. Evet, Faysal'ın yanına geldik. Şimdi Faysal buraya yine saklanmış. Faysal bir soğuk çıktı. Anlatamam oğlum. Bu ne soğuk? Şaka gibi. <laughs> Ya, Faysal beni hiç özlememiş ama. Hiç özlememiş. Gel hadi gidiyoruz gel. Hadi. Hadi gidiyoruz çocuğum hadi. Özlemedin beni. Ha? Ama ben seni çok özledim. Dur gel bak, çirkin olmuşsun yine. Tarayalım mı seni yine? He? Tarayalım mı? Güneşli havada tarayalım seni. Ya hemen ısırmaya yer arıyor ya. Değişiksin sen oğlum ya. Değişiksin sen. Değişik çocuksun sen. Çirkin. Aman sen umursamazsan ben hiç umursamam. Şuna bak. Bir değişik geldi bu. Uyudu mu acaba gece? Uyanamamış gibi. <laughs> Afyonu patlamamış. Şimdi Köpeklerimizle herkese yanına arkadaşlar. Ay sabah sabah sesim de çok çıkmıyor. Şu mikrofon olayını ben niye böyle yapıyorum her seferinde ya? Bilge Kağan gel. Diablo günaydın. Günaydın annem, nasılsın? Ay. Ya bir kere de birazcık şey bak. Duruma bak ya. Suya kurulmuş gibi bakıyor her seferinde. Yok ya, yaklaşmayacağım. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen burada? Çirkin ördekler. Hey! Bak bak bak, hemen Kaan'a nasıl şey yapıyor. Sen ne yapıyorsun ya? Siz çok mu akıllısınız? Çok mu akıllı bu çocuklar ya? Şuraya giremeyeceğim. Burası batar. Mazlum günaydın. Günaydın annem, nasılsın ya? Ay, kurda benziyor Mazlum, kurda. Kurt diyorum, çakala benziyor. Bir dakika şuradan bir geçelim. O tarafa geçemeyeceğim. Gerçekten acayip bir yağmur yağdı arkadaşlar. Su basmış yine. Su basmış kız şimdi mi? Gel. Dede. Ya dede seninle özel görüşelim. <laughs> Ya Natasha'mı da sevmeyi unuttum ya. Unuttum ya arkadaşlar bunu. Bu da böyle kafa kollu şey yapıyor. Seveyim onu diye. Gel. Ev alayım mı seni ben de? Aslında çok istiyorum da hiç durmuyorlar. Merhaba. Merhaba. Gel hadi gel gel. Ay çok kuyruk sallıyor. İnsancıl bu. Sen ne yapıyorsun? Hoş geldin. Hoş geldin. Gel. Bak şimdi nasıl oynuyor? Gel gel. Gel. Ay ay bu çok üzülmüş yalnız. Dışarı çıkmak istiyor bu. Çıkartayım mı seni? Anam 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 anam. Sen yeni mi geldin bize? He? Hoş mu gelmiş benim çocuğum? Aferin. Çok akıllıyız ya. Elimizde çok da. Bak ya şunu yakından bir alalım. Bak bak bak. Huzura bak huzura. Heh. Çok akıllı bu ya. Seni çirkin ördek yavrusu. Mağaraya arkadaş mı gelmiş bunlar? Görüşeceğiz seninle yine, tamam mı, olur mu? Hadi bakalım. Merhaba. Senle de tanışmadık. Gel gel. Gel gel. Ay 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 kudurdu kudurdu. Dur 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 yavaş yavaş yavaş. Yavaş, bu çok heyecanlı, çok enerjik bir köpek. Çok güzelsin sen. Bunlar bayağı küçükmüş. Çok akıllı benim çocuklarım ya. Çok güzel bir çocuk bunlar. Aferin benim çocuğuma. Bak nasıl bak bak bak. Üstünün değişik versiyonu. <laughs> Niye biliyor musun? Şöyle ısırasım var. Pofidik pofidik seni ya. Çok. Isırırım seni. Gel. Ama benim kraliçem nerede ya? Özlemişim annesini ya. Kraliçe benim. Kızım ya. Baksanıza şuna ya. Bu kraliçe arkadaşlar. Kraliçe. Toşbik bu toşbik. Ya aslında hani yanlarına gireyim öyle şey yapayım diyorum da çok zaman alır arkadaşlar. Geçti falan. Marlam da çok tatlı zaten. Ama özlemiş bu ya. Özlemiş özlemiş. Tabii en çok şeyi tabii o sarıyı almadık da süslü yaptı arkadaşlar. Süslü çıldırdı. Oo beyefendi yer değiştirdik. Günaydın. Bu arada yeni geldiğimiz için temizlik yapmadık arkadaşlar. Gerçi kirletmemişler ama daha temizlik yapacağız. Günaydın. Su çoğalmış biraz. Aferin bana. Garip kızım benim anne. Evet. Günaydın. Günaydın. Ya bunların bir de şey var arkadaşlar. Ben kendimi öyle hissediyorum. Hani birini sevdim ötekini sevmemezlik yapmak istemiyorum. Ayrım yapıyormuş gibi olacak. O kadar çok var ki yani bunun hepsini videoya <laughs> sığdırmak istersem çok uzun saatleri alacak. Ama benim güzel kızım bak bak bak. Nasıl seviyor beni. Gel kızım. Gel. Daha geceye gideceğiz geceye. Gece ne yapmış? Bibiş mi yapmış gece? He? Bibiş mi yapmış? Ya o da bana sürpriz olacak arkadaşlar. Daha görmedim. Tamam. Reyna. Güzel kızım. Günaydın. Günaydın. Ay nasıl heyecanlı. Günaydın Reyna. Reyna'm da bir çıkartsak da bir koşsa ya. Ben çıkartayım mı? Gel, gel, gel. Çok heyecanlıyım. Leon'un yanına doğru gidiyoruz. <laughs> Prenses, güzel kızım. Güzel kızım bu benim. Gel, gel. Prenses. Ya içine cin mi kaçtı senin kızım? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ay, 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 nasıl ne yapıyor ya? Şunu yakından bir alalım mı? Bak. Gel, gel, gel. Çıldırıyor şu an, beni dışarı çıkartıyor. Bebeğim çıkartacağım da bilmiyorum ki. Birazdan çıkartayım. Tayfun'un sorun alın yine Hector'u çıkartıyor galiba Tayfun. Değil mi? Yanlış bilmiyorum Hector. Böyle Diablo, Hector vesaire böyle şey yapıyor bende. Bir adım geri. Ama benim güzel kızım Juliet'im nerede ya? Ay yine başladık tir tir titremelere. Kirli. Bu da İzabel'e şey yapıyor dışarı. Seviyor mu? Seviyor mu? Anne seviyor mu bu kış ya? Alışmış mı annesine artık? Hadi bakalım.
Ama benim gönlümün prensi. Gel buraya. Dur anneni önce seveyim de kızmasın. Miyam da çok güzel bir kız arkadaşlar. Çok güzel bir kız. Ya Leo gel, ne yaptın annem, büyüdün mü sen çocuğum? Sen niye büyüdün ya? Küçük kalsaydık ya. Oğlumun tasması bile var ya. Seni ısırırım bak. Isırırım, götüreyim mi seni parka? Leo'yu götüreyim mi arkadaşlar dayı? Götüreyim mi? Dur, dur bir dakika dur. Dur. Ne oluyor ya? Romeo, günaydın, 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 günaydın. Günaydın, bak bunları devirmişler. Günaydın sizlere de günaydın kızlar. Oradayım. Ne yapıyorsunuz be karı koca bunlar? Tayfun şey, bunun hamileliği oluştu mu acaba?
He?
Asya'nın hamileliği oluşmuş mudur?
Hamiledir bir 15 güne.
Dur bir dakika. Bir nasıl anlayacağız bunu? Ultrasonu falan götürmek gerekiyor. Asya var mı bebiş kız? İnşallah dayı da babalık yapar. Hayır hayır, sakin sakin. Asya da maşallah dayıdan beter. Bir dakika. Hop. Hector gel. Al, al çocuğum. Sen neredesin? Hector bizi görmüyor ki şeyden. Hector gel. Gel çocuğum. Sen nasıl güzelsin ya? Hector. Ay çok yaklaşamıyorum. Bir agresif geldi gözüme sabah sabah. Dur. Bir otur Hector. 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 Otur. Şimdi onlar da o yeni çıktı ya, şey yapıyor. Hadi kızların yanına gidelim. Hadi yani tavuklarımı da es geçirmeyelim arkadaşlar. Ya senin yerim çocuk. Paytak paytak da nasıl yürüyor? <laughs> Çirkin. Bak bak şey siyaha bak, siyaha bak bize gidiyor. Günaydın. Gel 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 gel. Ne yaptınız ya? Ne yaptınız bu yağmur yağdı, bir şeyler oldu. Gel. Günaydın. Bu ne? Tayfun bu ne? Ne kafası? Ne kafası? İnek kafası desem bu kadar uzun mu olur inek kafası? Allah'ım ya. Kavga yok, kavga yok. O da bak onun kafasını şey yapıyor. Gel gel bak. Günaydın. Şeye bir bakayım. Ördek Hanım'a. Hala kuluçkada devam ediyor. Ben anlamadım yani bunun civcivliğini 20 günü, 30 günü, 40 günü de geçti. Hala bir civciv falan yok.
Ya tam hareket dönemimiz ya. Sabah sabah inanılmaz bir gürültü var arkadaşlar. Kızım bir gösterelim ya kızım. Arkadaşlar dediniz işte bu şu tarihte yapar, böyle yapar. Ama hala çıkartmadı bu ya. Aa, diğeri de yatmış. Tamam tamam. Ay yok yok. Ya tamam, köpekler bağırıyor da size ne oluyor? Dur. Ayı da yakıştı ama. Ay, hep ayı diyorum ona. Dayı da yakıştı değil mi arkadaşlar? Böyle gezerken falan böyle çok havalı falan duruyor. Ya çok fazla kangallarla çok şeyim olmasa da yine de yakıştı yani. Oyuncul değiller ya fazla. Gerçekten üşüdüm ben ya. Dediğim gibi arkadaşlar tahmin ediyorum ki Türkiye'nin genelinde vardı herhalde sıcak bir hava. Bildiğiniz yazdı yani, o kadar sıcaktı. Bugün de aksi gibi çok soğuk, hatta kar beklendiği söyleniyor. Ne diyor? <laughs> Bir konuşamadım yine ya. Bilmiyorum. Neyse burada bir toparlayayım artık arkadaşlar. Sabah sabah neler yapacağız, ne yapacağız? Hem evlatları gösterdim size. Şimdi biz ne yapacağız? Kafesleri temizlemekle işe başlayacağız arkadaşlar. Ki bunları da yine az bir yem atalım. Sanırım bayağı acıkmışlar. Öyle gibi anladım tavırlarını. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.